Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet. Terazi burcu ile devam ediyoruz sevgili teraziler. 13-19 Ocak haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu terazi olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca burçlara özel kahve ve tarot bakımları, ayrıca zamansız zamanlı yapılan aklımdaki kişi açılımları da kanal içeriğinde mevcuttur arkadaşlarım. Kanalın içeriğine girerek görebilirsiniz. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun sevgili teraziler. Şöyle başlayalım. Evet, kolektife bir açılım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Fincanın sap kısmıyla başladığımda bak, bir gözyaşı akıtıyorsun ama gözyaşının sonu mutluluktan bir kavuşma verdi. Bakın altta karşı karşıya geliyorsunuz. Mutluluk gözyaşı akıtacaksın arkadaşım. Özlediğin birini görmek, sevdiğin birinin gelmesi böyle bir durumda söz konusu olabilir ama yoldan gelecek olan kişi ve buna istinaden de akıtacağım bir mutluluk gözyaşı olacak diyor. Devam ettiğinde bir defteri kapatmışsın, başka bir defteri. Evlisindir, ayrılıyorsundur ya da duygu olarak gönül bağının, yani birini seviyorsun, tamam okey, ama bir kişiyi de öldürmüşsün içinde. Burada diyor ki gönül bağını koparmaya çalıştığın bir kişi var ya da aradaki iletişimi koparmaya çalıştığın bir kişi var. Evet, bu kopuş gerçekleşecek olarak gözüküyor arkadaşım. Gerçekleştireceksin. Yani bir kişiyle alakanı tam manasıyla kesiyorsun arkadaşım. Bir şemsiye çıkmış, böyle kendini esirgediğin sıkıntılardan ya da problemlerden esirgediğin, koruduğun bir dönem içerisine giriyorsun. Etrafın biraz kalabalık, etrafın biraz karışık. Kendini geri çekeceksin. Var olabilecek sıkıntılara istinaden kendini geri çekeceksin arkadaşım. Devam ettiğinde bir çatı çıkmış ama çatının önünde de böyle bir S, Ş harfi vermiş ve aynı zamanda da bir kişi duruyor. Hanenize gelecek bir kişi. Hane içine gelecek bir kişi. Yani uzun vade misafirin olabilir arkadaşım.
Küçük küçük mantarların var. Ufak ufak kısmetlerin var arkadaşım. Ufak ufak. Aniden, hiç beklemediğin yerden bir para gelir. Hiç beklemediğin bir yerden bir kazanç gelir. Hiç beklemediğin yerde bir paran yükselir. Aniden gelişecek olaylar seni şaşırtacak biraz. Saçları uzun, dolgun, yana doğru böyle bağlamış bir kişi, bir kadın yol ağzında böyle bir konuşma yapacak seninle. Niyetindeki kişi de olabilir, bir arkadaşın da olabilir, bir konuşma yapacak seninle. Biraz böyle üzgün ama üzgün görünüyor ama gösterdiği kadar da üzgün değil. Yani biraz kurnaz bir geliş olacak gibi gözüküyor. Çok güzel bir ay yıldız çıkmış. Resmi bir evrak ya da resmi bir kapı önünde açılabilir arkadaşım. Ay yıldız resmiyetle alakalı bir zaferinin olacağını veriyor bize. 8 rakamını vermiş. 8 rakamı. İki yılanın birbirine girdiğini duyacaksın. İki düşmanının birbirine girdiğini duyacaksın. 8 vade içerisinde arkadaşım. İç tarafa baktığımda büyükçe bir nazarın var. Gözün var arkadaşım. Göze gelmiş olabilirsin. Nazara gelmiş olabilirsin. Üzerinde bir ağırlık var ama kalbinde öyle çok karanlık ya da karamsar olduğun bir döngüyü vermiyor. Sadece bu nazarın etkisiyle evet birazcık karamsarlaşmış olabilirsin. Ancak İnşallah biraz okumalar yaparsan aydınlanacaksın. Zaten kenardan kenardan da şöyle köşeden köşeden de aydınlanmalar başlıyor arkadaşım. Evet. Gördüğünüz gibi bir kağıt, bir haber yakın vade içerisinde temiz ve aydınlık bir kağıdın geliyor. Evet, haydi bakalım. Dileklerimizi tutalım arkadaşlar. Bakalım tabağınız bize ne verecek? Dileğin gerçekleşiyor inşallah arkadaşım. Dileğinin gerçekliğini yaşayacaksın inşallah. Trabzon'un T'si, Ceyhan'ın C'si, evet C ya da Ç de olabilir. Böyle boynu bükük bir çiçek. Bu kişiyle alakalı, isminde soy isminde bu harfler olan bir kişiyle alakalı böyle bir üzüntü, içine attığın bir üzüntü, bir hüzün yaşadıysan yakın vadede, dörtlü bir vade özellikle o taraftan sana doğru bir eylem olacak. Yani bu hüznü de konuşacaksın ya da üzüldüğün yerler varsa bunları da dile getireceksin gibi gözüküyor. 4 vadeyi vermiş şöyle fincanın hemen ağzında. 4 vade içinde bu konu konuşulacak gibi gözüküyor.
Bol ağaçlı bir yere gidiyorsun. Bol ağaçlı bir yer. Hemen şuradan bir açalım. Evet, bir simge gördüm. Anlamını bilemediğim simgenin hemen kitabına baktım. Çünkü biraz kafamı karıştırdı. Öncelikle bol ağaçlı, farklı bir ortam, farklı bir yere ikamet edebilirsin, farklı bir yere gidebilirsin. Ama benim gördüğüm şuydu arkadaşlar. Şurada bir kanguru simgesi var. Gördünüz mü? Bakın şurada bir kanguru simgesi var. Kanguru simgesi nedir? Bildiğim mananın dışında mı acaba diye bir kontrol etmek istedim ve evet, baktığımda gördüğüm diyor ki yeni bir ortama giriyorsun, yeni insanlarla tanışacaksın, yeni bir çevreyle tanışacaksın diyor arkadaşım. Ve bu da sana açıkçası birazcık enerji getirecek, enerjini yeniletecek. Şu kalabalık, şu farklı bir ortam, farklı bir ikamet alanı, değişik bir ortama, değişik bir alana gireceksin. Ve şurada da kalbinde bir aydınlanma. Bakın tertemiz kalp çıkmış. Kalbinde bir aydınlanma, kalbinde bir mutluluk olacak arkadaşım. 9 vade içerisinde özellikle. Yani sırtında kanadı var gibi duruyor sana gelen kişinin. Çok iyi niyetli gelecek. Toparlamak maksadıyla gelecek. Düzeltmek maksadıyla gelecek ama çok çok iyi ve temiz bir niyetle gelecek gibi gözüküyor arkadaşım. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlar. O kişinin niyetine zaman soracağız. Niyetine, enerjisine gireceğiz arkadaşlarım. Kişinin ismini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Onun enerjisine girmemiz daha kolay olur. Evet, haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soracağım. Sizler de niyetimize dahil olmak için beğeni atmayı unutmayın. Hadi bakalım, aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim arkadaşlar. Böyle elini uzatmış, eli kulağında bir geliş arkadaşım. Bir rakamını vermiş zaten bir. Eli kulağında uzandı uzanacak sana. Eğilmiş bak yukarıda. Sana doğru uzandı uzanacak ve bir rakamını vermiş. Bir vade, bir saat, bir gün içerisinde olabilir. Aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma da şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.